Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben bunu denemiştim, beğendim ve tekrardan alacağım. İki tane kalmış zaten. İkisini de alıyorum. Bir tane sepet. Bu arada güzel yorumlarınız için teşekkür ederim. Beni mutlu ediyorsunuz. Evet. Bir de bir tane daha bir şey vardı. Evet, bu çilekli eticini çok çok beğendim. Size de tavsiye ederim. Fiyatı 5.95. Bir tane de bundan alalım. Evet. Sesim inşallah geliyordur. Evet, lor alacağım. 101'in bu lor peynirini seviyorum. Fiyatına da bakayım da ay şeyine, son kullanma tarihi 8. ayın 20 yok 11. ayın 21'i, tamam. İki tane de bundan alıyorum. Evet, 2 saat almaya çalışıyorum. <laughs> Evet.
Arkadakini al istersen.
Şunu mu?
Hı hı.
Ve böyle üzüm alıyorum. Fiyatını da gösterelim. 6.95'e düşmüş. Şimdi koyuyorum ve yeri yerine.
Tamam, bırak öyle, bırak ya.
Yok. Hah, şu neymiş?
Antepli peynir.
Allah Allah, ilk defa gördüm böyle bir peynir. Şöyle bir bakalım. Aa, içinde de çok az varmış be. Şöyle 450 grammış. Bayağı pahalı. Evet. Başka aklımda bir şey daha vardı da. Nedense bu markete gelince hemen unutuyorum ne alacağımı. Evet, peynir falan var mı?
Var evde. Hı.
Çok mu az mı?
Yeni açtık ki.
Yeni mi açtın?
Hı hı. Bitince alırız.
Evet, yumurtanın fiyatını da göstereyim size. 26,5. Hiç düşmüyor nedense. O zaman başka markette görüşürüz. Arkadaşlar şu an marketten çıktım ve faturam burada. Lor peyniri 4,95 diye görünüyordu. Burada 5,5 liraya geçmiş. Resmen aldatmaca yapıyorlar. Bu da kanıtı. Arkadaşlar şu anda da Niktaş'tayım. Ve şöyle bir bakıyorum. Şu güzelmiş mesela. Hoşuma gitti. Şu 102 lira, fiyatı da iyi yani. İlistir arıyoruz. Ama bir türlü istediğimiz ilistirden bulamıyoruz ne hikmetse. Bakın. Şöyle tabaklar da var. Efendim. Tost makinesi. Aslında ben bu şekilde tost makinesi istemiyorum. Daha değişik istiyorum.
Şu tipi ne kadar pahalı.
Evet, ütü de 675 lira. Markası neymiş? Tefal. Ne bileyim, pahalı bence. Size bir şey göstereceğim. Bakar mısınız? Çok güzel ama böyle şık kadına kırılacakmış gibi geldi bana. Ay çok hoşuma gitti. Fiyatı da yazıyor mu acaba? Şunlar da var. Şunlar da çok hoş görünüyor. Bu da 19 lira diyor. İkili herhalde. Şöyle. Arkadaşlar şu an Niktaş'tayım. Hala kargonun fiyatına baktım. 10.95 500 gramı. BİM'e de geliyor. Orada 11.95. Niktaş'ta uygun fiyatlı ve buradan almanızı tavsiye ederim. Benim evde çok şey olduğu için, stoklu olduğu için şu an almayacağım. Sadece fiyat analizi yaptığım için gösterdim size. Sesimi duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama bugün cuma günlerden ve bayağı kalabalık bugün Niksar. Fatura ödemelerim olmasaydı kesinlikle dışarı çıkmazdım. Bunu da buradan söylemek istiyorum. Bu şekilde. Beni Niksar'dan izleyen arkadaşlarıma da buradan selam olsun. Burada da BİM'e geldik. El yapımı fındık kreması var 25 liraya. Acaba gerçekten el yapımı mı? Bunu merak ettim. Bir tane alalım istersen. Şunu.
Bunu mu?
Evet. Onda gözüm kaldı. Bir göster bakayım şöyle önünü. El yapımı ne kadar doğru ne kadar yanlış onu bilemeyeceğim.
Denemek lazım.
Denemek lazım. Al bir tane sepet al.
Şöyle abur cuburlar da gelmiş yine. Bizim ev abur cuburla dolup taştığı için daha almayacağım.
Bence de. Nerede?
Efendim?
Affetme. Şu şeyi alıyorduk ya biz. Kek gibi.
Ha, yok ondan değil.
Balık kraker alsak bir tane alayım.
Al. He, iki tane al. Evet. Çekirdeğin fiyatı 6,5 TL olmuş. Bir tane de pasta şeyi al da bir de pasta yapalım beraber.
Kakaolu mu alayım, sade mi alayım?
Kakaolu al. O kakaolu mu? Evet. Tamam. Sizinle birlikte şöyle tiramisu tadında bir yaş pasta yapayım. Şöyle bakıyorum. Evet. Ay ben şok. Sucuğa yine zam gelmiş. 12.90. Her gelmemde ayrı bir şeye uğruyorum resmen ya. Domates 5.90. Gözlerim de görmüyor. Kavun güzelse al, canın çekip duruyordu ama nasıl götüreceğiz orası da var. Arabayı da getirmedik.
He, araba getirme.
Son model arabamızı da getirmedik. <laughs> Ama pek de güzel görünmüyordu ya. Şöyle. Evet, burada da üzüm 7,5 lira. Ben 101'den 6.95'e aldım. Yine armut var. 7,5 lira. Şeftali 7,5 lira. Sütlerdeki indirim hala devam ediyor. Şöyle aktüel ürünlerine bakalım. Taçlar. Şahsen bunların fiyatı bana pahalı geliyor. Fiyatına bakın. Tokaya bakın. Piller var. Ne? Gözlük temizleme mendili var. Gelmiş. Evet. Şekerler falan pişman. Bu şekilde düzenleyiciler gelmiş.
Şurada bir çanta var, bir bak istersen.
Nerede çanta var?
Gel.
Arkadaşlar şöyle cüzdan gelmiş. Cüzdan çanta fiyatını da göstereyim. 35 lira. Bir de bu rengi var. Almak isteyenler BİM'e.
Güzel, çok güzel.
Aa, bak bu da güzelmiş. Paspas.
Bayağı paspası.
Bunun fiyatı ne kadar?
50 49 90.
49,90.
Şurada.
Bu şekilde. Dokusu da güzel bayağı.
Çok güzel. Ha.
Beğendim. Öyle kolay kolay beğenmem ben böyle şeyleri ama güzel.
Şey olaydı alırdım.
Ama evde bir sürü öyle var bizim. Böyle üçlü paket labne aldım 19 TL. Bu da BİM'den aldığım fiştir. Ve BİM'de hiç böyle yanlış yapıldığını da görmedim. Ama 101 sürekli aldatmaca yapıyor. Arkadaşlar biz şu an eve geldik. Fazla alışveriş yapmadım. Hava da çok sıcaktı zaten. Faturalar için çıkmıştım ama yine markete de uğrayayım dedim. Üzüm aldım 101'den. 6.95'e aldım. BİM'deki fiyatı da gösterdim. Hem güzel hem de fiyatı indirimdeydi, aldım. Şöyle el yapımı fındık kremasıymış ama ne kadar doğru el yapımı onu bilemiyorum. Bunu da 25 liraya yakın bir fiyata aldım. Ve kasadaki arkadaşım da bunu bayağı beğendiklerini söylediler. İnşallah ben de beğenebilirim. Şöyle pasta tabanı aldım. Sizlerle birlikte yalancı tiramisu tadında bir pasta yapmak istiyorum. Onun için aldım. 2 tane lor peyniri aldım. Ve bu da 101'den aldım. Bu lor peyniri, bu markanınkini beğeniyorum. O yüzden aldım. Bunu da denemiştim. Çok hoşuma gitti. O yüzden bir tane de böyle bir şey aldım. Sonra balık kraker aldım 2 tane. Yine bir pasta tarifi öğrendim. Onu sizler de deneyeceğim. Bakalım. 3 tane labne peyniri aldım. 19 liraydı. Fiyatı bayağı pahalı. Bunları da denemiştim zaten. Beğendim. 2 tane kalmıştı. İkisini de aldım. Bunları da 3.95'e aldım. Bir de bir konuda sizi aydınlatmak istiyorum. Benim gibi mağdur yaşayanlar varsa Türk Telekom 20 Ağustos'la 6 Eylül arasında benim altyapı nedeniyle internetim kesildi. Bu yüzden de mağdur oldum. Benim gibi mağdur olan arkadaşlarım eğer ki bana bu ay değil de bir dahaki ay faturadan düşüleceğini söyledi. Eğer düşürmezseler ve sizler de böyle durumdaysanız eğer tüketici hakları hakem heyetine dilekçe yazıp hakkınızı arayabilirsiniz. Bunu da buradan iletmek istedim. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Abone olmayı da unutmayın.